Tuşlu telefonları açıyoruz Part 2. Şimdi Nokia'yı deneyeceğiz. Üste açma tuşu. Açıyoruz. Açılıyor arkadaşlar. Nokia dedi. Hala Nokia diyor. Açılması biraz zaman alabiliyor arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin. Bu Nokia 6600. Yani çok eski. Sim kart yok bunda da. O yüzden Nokia 6600'lerde falan menüye giremiyoruz. Maalesef. Girmek istesek de en fazla hat olması gerek. Şimdi kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar. Part 3'ü bekleyin.